Ee, herkese merhabalar. Öncelikle e, bugün ANSYS Maxwell ile e, B L D C motor tasarımı ve analizini gerçekleştireceğiz. Şimdi öncelikle programımızı açalım. Maxwell on altı sürümü kullanıyorum ben, crackli. Buradan tasarımı gerçekleştireceğiz. Önce makinemizi, makine tipimizi seçelim. Buradan Arama Expert'e tıklıyoruz. Ee, biz Brushless Permanent Magnet bunu seçeceğiz. B L D C motor. Bunu seçtik. Şimdi buradan değerleri gireceğiz. Ben daha önce belirlediğim değerleri yazıyorum buraya. Burada diyor kaç kutup, e, kutup sayısından bahsediyor. Kutup sayısını otuz dört diyorum. Bu rotor pozisyonundan bahsediyor. Rotor pozisyonu dıştan rotor olacak. Benim makinem için öyle. E, sürtünme kaybı diyor. Sürtünme kaybına on beş watt girdim. E, rüzgar kaybına da bir watt girdim. Bunlar kafadan değerler, yani bir hesabı yok şu anda. Referans R P M hızı yani bin beş yüz, bin beş yüz R P M girdim. Kontrol tipi değil zaten, bu değişmiyor. E, bu kontrol tipinin, e, şeyini gösteriyor. Devre tipini gösteriyor. Burada yıldız üç, yani yıldız tipte üç ol-, üç olması gerekir. E, burada başka, e, devre şemaları var. Bizimki bu şekilde. Buradan, e, belli açılardan, e, bobinlere sinyal gönderilip, e, dön, motorun dönmesi sağlanıyor. E, burası pek bizle alakalı değil, o yüzden hızlıca geçiyorum bu kısmı. Tamam diyorum. Devre kısmı işte, e, burada tetikleme, e, darbesinden bahsediyor. Trigger pulse'dan bahsediyor. yirmi derece, yüz seksen derece, bu değişiyor. Burada yüz yirmi derece olarak almış. Bunu tamam diyorum. Şimdi statora geldik. Statorun, e, dış çapı. Dış çapını hemen giriyorum. beş yüz on girdim. beş yüz on milimetre yani, e, elli bir santim yapıyor. İç çapını da üç yüz seksen girdim. Bunlar benim mot-, kendi motorumun parametresine göre belirlenmiş bir şey. Buna altmış girdim. E, staking factor yani istifleme faktörü. Bunu genelde sıfır nokta doksan beş kabul ediyoruz. O yüzden değiştirmiyorum buraya. E, bunun açıklamasına bakarsınız isterseniz. E, verimle alakalı bir şey. Yani, e, statorun, e, daha ne kadar verimli olduğunu gösteriyor. Steel tip, çelik tipinden bahsediyor. Malzeme seçeceğiz. Burada Steel, e, on sıfır sekiz kullanıyoruz. Bunu seçiyorum.
Number of slots. Slot sayısından bahsediyor. Bizim motorumuz otuz altı slotlu. Buraya otuz altı giriyorum. Slot tipi bu şekilde, hiç değiştirmiyorum. Skew width, e, bunu da hiç ellemiyorum. Tamam diyorum. Kabataslak bir statorumuz oluştu. Şimdi slot, e, burada e, otomatik tasarım da kabul edebilirsiniz. İsterseniz kendi e, parametrelerinizi girebilirsiniz. Ben kendi parametrelerimi gireceğim. Şimdi bunu kapatıyorum. Tamam diyorum. Tekrar slota basıyorum ve burada bütün e, slotun bütün değerlerini gösteriyor. Kaç olması gerektiğini e, buradan gireceğim. Buna iki buçuk milimetre demişim. Buna yirmi beş demişim. Buna iki buçuk demişim tekrar. Bunlara da yirmi demişim. Aşağısı gelmedi. Tamam dedim. Şimdi sargı kısmına geliyorum. Sargı kısmında ee, burada tam kalıp sargı. Bunu da hiç değiştirmiyorum. Bu şekilde kabul ediyorum. Ee, half coiled. Bu da farklı bir sargı tipi. Bizim motorumuz bu şekilde sarıldığı için, yani sargıları bu şekilde olduğu için tam kalıp böyle kabul ediyorum. Winding layers, bunu hiç değiştirmiyorum. iki sabit kalıyor. Parallel branch'e e, iki demişim. E, bu da bir oluktaki şeyden bahsediyor. Bir oluktaki iletken sayısından bahsediyor. Bizim e, bir oluğa iki bobin bacağı girdiği için, yani bir bobin bacağında da on iki olduğu için, on iki iletken olduğu için buraya yirmi dört giriyorum. Coil pitch. Ee, burası da bir diye kabul etmişim. Yani bobin aralığı, bobin aralığı bir diye kabul etmişim bu şekilde. Şunu da küçülteyim. Number of e, strands. E, ondan sonra bunları sıfır hiç ellemiyorum. Bu sıfır olduğu zaman otomatik design, yani otomatik tasarıma giriyor. O yüzden hiç ellemiyorum. Bunu da aynı şekilde otomatik tasarıma e, bırakıyorum. Yani otomatik tasarımda bırakıyorum. Tamam dedim. Şimdi rotorumuza geldik. Rotor parametrelerimizi girelim. Burada dış çapını beş yüz elli milimetre girmişim. İçine de beş yüz on iki girmişim. Uzunluğu yine statorla aynı altmış milimetre. E, çelik tipi de aynı şekilde. Steel e, on sıfır sekiz, bunu seçiyoruz. Stacking faktör yine aynı şekilde sıfır nokta doksan beş, ellemiyorum.
Burada e, kutup tipi, yani mıknatısların tipinden bahsediyor. Bu da bir numara olacak. Bunu da hiç değiştirmiyorum. Bizim motorumuz bu şekilde olduğu için değiştirmiyorum. Bu tasarım size kalmış. Benim elimdeki motor bu şekilde olduğu için bunun üzerinden e, değerlendireceğim analizimi. Tamam dedim. Şimdi kutup bilgilerine geleyim. Bu e, mıknatıs arasındaki e, iki mıknatıs arasındaki mesafeyi ayarlıyor. Bunu arttırdığım zaman, yani sıfır nokta dokuz yaptığım zaman e, mıknatıs arasındaki mesafe daha kısalıyor. Bunu sıfır nokta dokuz yaptım. Offset'i ellemiyorum. E, mıknatıs tipini seçeceğim. E, neodyum mıknatıs kullandığım için e, N D F otuz beş seçiyorum burada. Neodyum mıknatıs malzemesinin atomik şeyleri, değerleri. Magnet, e, magnet ticket, e, buna da işte mıknatıs kalınlığı on milimetre, yani bir santim giriyorum. Tamam dedim. Ve e, rotorumuzun şekli kabataslak gözükmüş oldu. Şaft kısmı, e, yani şu rotorun bağlı olduğu kısım, onun döndüğü kısım ortası. Buna magnetik shaft diyebiliriz. Çünkü mıknatıs, mıknatıslar yani bu şafta değdiği için, rotorda olduğu için mıknatıslar ister istemez bir manyetiz, manyetik oluyor, yani manyetizm oluyor şafta. Buna tamam dedim. Şimdi kontrol edelim buradan. Bakalım analiz setup diyor. E, hatalı diyor. Buradan bir analiz setup oluşturmamız lazım. Setup bir. Şimdi operation type motor. Bunu değiştirmiyoruz zaten. Yük tipi sabit sabit güç sabit güç vermesi lazım. O yüzden bunu da değiştirmiyorum. Constant power olacak. Ee, anma çıkış gücü. Anma çıkış gücüne benim motorum için iki kilowatt, yani iki bin, iki bin watt girmem gerekiyor. Buraya iki bin watt girdim. <clears throat> Anma gerilimine iki yüz yirmi volt giriyorum. Anma hızına da bin beş yüz R P M giriyorum. Bu çalışma sıcaklığı da yirmi beş. Bunu hiç değiş-, yetmiş beş. Bunu da hiç değiştirmiyorum. Böyle kabul ettim. Tamam dedim. Şimdi tekrar kontrol edelim. <clears throat> Burada göründüğü gibi her şey, e, sıkıntısız. Bir yerde hata vermedi. <clears throat> Tasarım ayarlarında ya da makinede bir yerde hata vermedi. Şimdi buradan, e, analiz al diyorum. Hepsini analiz et. Buraya bir kaydet diyor. Hemen buradan bir, e, boş bir boş bir dosya bulalım. <clears throat> Burayı proje bir değil de deneme deneme üç olsun. Deneme üç olsun. Kaydedelim. <clears throat> Şimdi analizimiz tamamlandı. Bakalım ne demiş. Tamam. Şimdi buradan grafiklerimize bakalım. Bu kısımdan. Burada e, bir sürü farklı farklı grafik sonuçlarımız var. Burada verilerimiz var. Motorumuzla ilgili. Performansı ile ilgili veriler var. Buradan değiştirebiliriz. Hangisini istiyorsanız. Ee, biz daha çok bu kısımla ilgileniyoruz. Yani bu grafik kısımlarına, verim hız özellikle. <clears throat> Ee, burada fark ettiyseniz bir anormallik var. Yani verim yüzde yüze yaklaşmış ve bir anda çöküyor beş yüz R P M'den sonra. Büyük ihtimalle e, bu sarı kısımlarında bir hata yapıyorum ya da parametre eksik giriyorum. Bundan ben de çözemedim. Ben böyle kabul ettim, yani bu hatalı olarak analiz yapacağım ama e, yani buranın düzeltilip daha doğru bir analiz sonucu elde edilmesi gerekiyor. Çünkü burada verim yüzde yüze çıkıyor. Bir anda düşüyor. Yani böyle bir grafik e, beklemememiz gerekiyor. Aynı şekilde burada da akım değerleri çok yüksek oluyor. Yani bu kadar yüksek değerlerde çalışmaması gerekiyor motorun. Ee, şimdi Maxwell iki D'ye geçelim. Burada bu analizimizi yaptıktan sonra buradaki analizimizi tamamladık. Şimdi burada analiz e, setup bir kısmına sağ tık yapıyoruz ve Create Maxwell Design gidiyoruz. Burada iki D diyor. OK diyoruz ve bizi Maxwell iki D'ye atıyor. Şu an bobinlerin tanımlamasını yapıyor burada. Şimdi mıknatıslarını yapıyor. Hepsini tanımlıyor burada. Evet. Tanımlaması bitti. Burada göstereyim kısaca. Her bir malzemenin mıknatısın, bobinin burada tanımlamaları yapmış. Şu şekil. Şimdi bir kontrol edelim. Buradan. Burada bir uyarı veriyor. Ee, bu uyarıyı gidermemiz için e, bütün motoru seçiyoruz.
Motor seçtikten sonra sağ tık yapıyoruz. Assign Excitation yapıyoruz. Assign Excitation kısmından Set Eddy Effect kısmına tıklıyoruz. Burada bütün bobinlerimiz gözüküyor. Buradan bütün bobinleri seçiyoruz. Teker teker seçiyorum bobinleri. Yani bir e, eddy akımı oluşuyor. Bu mıknatıslar e, dönerken bobinler üzerinde bunu tanımlamamız gerekiyor. Şöyle devam edelim. Tamamdır. Bütün hepsini seçtik. Şimdi tekrar kontrol edelim. Evet. Şu an hiçbir sıkıntı vermedi. Şimdi buraya geldiğimizde Field Overlays, bu kısma sağ tık yapıyoruz. Sağ tık. Fields. Ondan sonra Flux Lines, yani hangisini e, analizde hangisini görmek istiyorsanız, atıyorum akı çizgilerini görmek istiyorsunuz, ne bileyim e, manyetik alan e, şiddetinin yoğunluğunu mu görmek istiyorsunuz zamana göre değişimini. Size kalmış. Buradan seçiyorsunuz. Ben A diyorum, Flux Lines. Önce geometriyi seçmem gerektiğini söylüyor. Bütün motoru seçiyorum komple. Sonra tekrar sağ tık yaptım. Fields, A, Flux Lines. Buradan şu kısımdan en aşağı doğru gidiyorum ve All Object diyor. Hepsini seçiyorum. Hepsini seçtim. Ve burada tanımlandı. Aynı şekilde yine sağ tık yaptım. Fields B diyorum. Magnet, e, Magnetic B. Yine seçmediğim için uyarı veriyor. Tekrar seçeyim. Magnetic B diyorum. Ve tekrar hepsini seç diyorum. Hepsini seçtim. Yine burada oluştu. Ee, şimdi bir e, simülasyon analizi için e, zaman, yani hangi simülasyon e, zamanını belirlememiz lazım. Buradan da zamanı belirlememiz için e, pardon buradan değil, e, analiz kısmından Setup bire tıklıyoruz. Buradan simülasyon zamanlarını, yani hangi aralıklarla simülasyonu gerçekleştiğini ayarlayacağız. Burada üç üç tane zaman için otomatik şey yapmış. Bunu değiştirerek, buradaki değerleri değiştirerek buradaki zamanları arttırabilirsiniz. Yani daha e, anlık olarak görmek için simülasyonu. Şimdilik biz bu üç üç değer için kabul edelim. Tamam diyelim. Şimdi Burası değil. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada zamanı ayarladınız diyelim. Burası pek önemli değil. Burası önemli. Buradaki zamanı ayarladıktan sonra ee, analizi al diyorsunuz. Yani hepsini analiz et diyorsunuz. Ee, burada biraz sürüyor. Ee, ben burayı bekletmemek için daha önce yaptığım bir e, aynı motorun e, simülasyonunu göstereceğim. Yani buraya basılıp e, analiz tamamlanmış halini direkt göstereceğim size. O yüzden burayı kapatıyorum. Evet diyeyim. Deneme, deneme ikiye gireyim. Bu magnetostatik analiz diyor. Bunu kapatayım. Burada işim yok. Biz e, bu arada transient analiz gerçekleştiriyoruz. Bunu değiştirmemiz için de yani başka e, analiz yapmak istiyorsanız da buradan e, değiştirebilirsiniz. Hangi koordinat üzerinde yapacaksanız, X, Y üzerinde mi? Burada magnetik olarak magnetostatik, eddy akımı, transient. Biz bunun için gerçekleştirdik analizimizi. E, elektriksel olarak da elektrostatik falan filan. Buradan başka analiz türlerini seçebilirsiniz. Bunu kapatalım şimdi. Ee, bunu da sileyim. Yes. Buraya geleceğim. Ee, şimdi e, az önceki uygulamada analiz ala bastığınızı, yani hepsini analiz ettiğinizi düşünün. Ee, ve bu işlem tamamladıktan sonra e, buraya geliyorsunuz. Field Overlays. Hangisini bakacaksınız, yani hangisine görmek istiyorsanız sağ tık diyorsunuz. Sağ tık yapıp Animate diyorsunuz. Burada Animate kabul etmedi. Tekrar seçeyim. Animate diyeyim. Zamanları tekrar mı tamamlaman gerekiyor acaba? Ee, büyük ihtimalle tekrar yüklemem gerekiyor. Ee, burası uzun sürdüğü için bunu kapatayım. Bir öncekine dönelim. No. Deneme üçe geleceğim. Deneme üçe geldim. Şimdi tekrar ee, bakıyorum. Bir dakika.
Tekrar bakıyorum. Bu üç için ee, analiz gerçekleştireceğim. Buradan analiz ala basıyorum. İnşallah kısa sürer bu. Yüklememiz gerçekleşti. Şimdi simülasyonu görebiliriz. Buradan hangisini yapacaksak sağ tık yapıp animate diyoruz. Buradan seçmedik çünkü. Buradan zaman seçmemiz lazım bu hatayı verdiği zaman. Şimdi zamanı seçeceğiz. Time diyorum. En son saniye bu. Tamam dedim. Şimdi tekrar aynısını yapıyorum. Animate diyorum. Yine hata verdi. Ee, aslında sıkıntı olmaması lazım da. Tekrar kontrol ediyorum. Evet. Bunu seçmem gerekiyormuş. Şimdi analizimiz ee, gerçekleşebilir. Bunu da aynı şekilde. Üzerine iki, iki kere tıkladım. Bu da gerçek gözüküyor şu anda. Şimdi sağ tık yapıp animate diyorum. Bu üç zaman için OK diyorum. Evet. Şu anda simülasyonumuz gerçekleşiyor. Burada her bir an için görebiliyorsunuz. Ee, manyetik akı yoğunluğunu, şey manyetik akı çizgilerini buradan hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde. Biraz yavaşlatalım.
Bunun dışında e, manyetik alan yoğunluğunu da görebilirsiniz bu şekilde. Burada da yoğunluğuna göre sıralamış. Renklere göre. Evet. Simülasyonumuz bu şekilde.